Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonları. Göz kafa şiş benim. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Kahvaltı hazırlayacağım. Dünden hiç video çekmediydim. Bugün başlatayım da dedim. Kaç dakika olursa olsun öyle atayım. Belki fazla uzun olmaz arkadaşlar videomuz. Dünkü videomda mı önceki videomda mı patates yaptıydım ya hani tavada. Şöyle arkadan önünü kızarttıydım onu. O çok beğenilmiş. Çok hoşuma gidiyor benim de. Çok beğenilmiş arkadaşlar. Özelden ulaşan takipçilerim de oldu. Benimki olmadı Nurdancığım, nasıl yaptın şöyle şöyle daha detaylı tarifini anlatırsan iyi olur bizler için de, malzemelerini falan söylersen çok iyi olur diye. Ben de şöyle kaç tane, dört, yedi tane patates soydum arkadaşlar büyüklerinden. Onu rendeleyeyim, sonra tuzlayayım, suyunu sıkayım, tavama döşeyeyim. Ne oldu? Sonra işten geldi arkadaşlar bu arada. Biraz sohbet ettik şöyle yarım saat kadar. Çocuklarla oturduk, oğuldan moğuldan derken yarım saat kadar sohbet etmiştik. Sonra acıktık, kalk, kalk, karı kalk dedi, yemek yiyip kahvaltıyı hazırladı, kahvaltıyı yapalım dedi. Ben de kahvaltı hazırlığına geçtim, zaten poğaçamız var. Sonra patates yapacağım, peynir, zeytin. Atıştırırız öyle, karnımızı doyururuz. Evimiz batkın değil, evi fazla temizlemeyeceğim zaten yine bugün. Önceden arasına peynir koymuyordum arkadaşlar. Şöyle dünyası aklıma getirince peynir koyayım dedim. Şöyle peynir ayırdım. Arasına peynir koyayım, öyle de çok güzel oluyor. Akşam da erkenden yatmışsın. Dün niye yorulduysam pek bir iş görmedim. Evin içinde dolanacağım diye. Yine yorulmuştum arkadaşlar. Çocuklarla çayla ne bir şeyler atıştırdık. Poğaçadır, kurabiyedir. Sonra yattık. Acayip şekilde soğuk oluyor artık hava. Sabahları ceket giymezdim ben uyanınca. Artık ceketine giymeye başladım. Çorap giymezdim. Çorapları çıkardık, ceketleri çıkardık. Kış geliyor yavaş yavaş. Sonra az önce durmuş hatundur zobayı kuralım mı diye. Daha yeni zoba alınacak arkadaşlar. Diğer önceki zobamız çocukların odasına kurayım diyorum. Yeniden zoba alıp onu da oturduğumuz odaya kurmayı düşünüyorum bakalım Allah izin verirse. Böyle alayım ideyim diyorum da bazı takipçilerim de diyor ki dileniyorsunuz diyor. Evdeki malzemeleri yok diyorsunuz diyor. Ben şimdiye kadar öyle öyle bir hiçbir kelime kullanmadım arkadaşlar. Yoksa yok diyorum zaten.
Sanki karşı taraftan yardım istermiş gibi hissettiriyorlar bazı takipçilerimiz. Ama hiçbir zaman öyle bir düşünceye girmedim ben. Elimde varsa param alırım. Elimde yoksa da evdekilerden yetinmeye çalışırım. Şey at anneciğim sepete, şu makineye koyuver. Heh. Ne oldu? Bana yardıma geldi Dilan, gördünüz mü? Hadi bir el salla kameraya.
Anne bundan istiyorum.
Onu peşiyi patatesin arasına koyacağım ha. Hani patates seviyorsunuz ya, ketçapını yiyorsunuz ya. Öyle yapacağım.
Bitmeyen git dakika.
Olur, bitmeyen ketçap üretilmiş mi de şimdi?
Ben aldım ya.
Ha şu yine aldığım ketçapı mı diyorum?
Hı hı.
Bitmeyen ketçap alacağımızsın Dilan'a. Bu tamamdır. Bileğim patatesimiz oldu arkadaşlar. Bunu hiç yıkamadan, bir şey yapmadan tuz atıp karıştırıyorum. Sonra tavama döşüyorum. Geçenkini Yasin'le beraber yaptıydık. Yasin patates şeylerini koyduydu, peynirini. Şunu sonra yıkayayım.
Ondan mücevher gibi yapsam o badak baharatlarını atsa.
İyi.
Mücevher gibi.
Mücver gibi mi? Nasıl küçük küçük?
Yok, onun şeylerinden yap.
Şey, pul biber mi atayım? Pul biberini atayım da öyle mi karıştırayım?
O mücverin yap, yapıyor ya.
Yumurta neye koyayım içine? Bütün yapayım yine. Olur mu ki öyle? Hiç denemedim ki ama ben öyle. Olmazsa bir de. Böyle daha iyi oluyor olur.
Bu iyi olmuyor.
O zaman yumurtasını neye de şimdi? Şuradan iki yumurta getir o zaman. Bakalım değiştirdik arkadaşlar. <laughs> Yasin'in istediği gibi yapalım bunu, dur. Suyunu sıkayım da şuna koyayım. Dur kapatma. Gel kır yumurtasını şuna. Ben de suyunu sıkayım sıkayım da koyayım şuna, gel. Gel. Olsun oğlum, gel sana, yiyecekler mi seni? Gel. Bak suyu çıktı bile, gördün mü? Şöyle suyunu sıkıyorum. Geç kır Yasin yumurtası sen. Karabiberini ne yap geçti. Arasına da peynirini koyalım yine.
Aldı.
İyi.
Aldı.
Tamam.
Acayip sulanıyor bu patateslerde. Su niye az akıyor ki, yine mi kesecekler? Suyumuz yine azalıyor. Bahçe sulamaya artık her gün sulayıyordum arkadaşlar. Havalar soğuduğundan şey etti.
Anne, anne.
Ne oldu kızım? Aksatmaya başladı. Anneciğim düşen in aşağıya yürü.
Göstereyim mi? Yo yo. Göster göster. Ya. Anne.
Getir bir de ben kırayım o zaman.
Anne.
Gel şuradan karabiberini neye gir o zaman sen de. Geç.
Abi.
Üstünde yazıyor bu. Hı, çöp nereye gitmiş? Un, karabiber, yumurta. Bakalım çocuklar beğenecek mi? Durdur da yeniden başlatalım. Şöyle arkadaşlar patatesimiz, un koyduk, pul biber, ondan sonra karabiber, iki tane yumurtamız var. Tuzunu da attım, suyunu sıktıydım zaten gördünüz. İyice bir karıştırayım, ondan sonra tavama döşeyim. Sade yapıyordum. Bugün Yasin'imin önerisiyle normal şey gibi oldu, mücver gibi oldu. Anneciğim tripodumuzu düşürme dur. Şu kettle'a su koy da Yasin kaynaya dursun haydi. Sıcak tarafından koyuyor.
Yalnız değil.
Bastın mı şimdi? Şöyle yanmaz yapışmaz bir tava alıyorum arkadaşlar.
O da değil.
Ayrıntılı ayrıntılı göstereyim. Bugün videomuz birazcık şey olacak.
Orası mutlu.
<laughs> Değişik olacak. O öteki videonun süresi. Hı. Şöyle. Bir de bu balık tavasında çok güzel oluyor arkadaşlar. Balık tavasında da yapıyorum bazen bunu. Yo, balık tavasında değil de balık tavasının kapağı var ya, onun gayet güzel dönüyor. Dün bir arkadaşımız yazmış. Seninki çok güzel oldu Nurdan, benimki güzel olmadı diye. Belki tavasından kaynaklanmıştır. Ya da başka bir şeysini yanlış yapmıştır. Şöyle şimdi bunları da koyayım arasına. Dün Emel bacım demiş Yasin sündürsün peynirleri diye. Dünkü şeyimizdeki sünmedi, patatesimizdeki. Peynirimiz az olmuş azıcık. Bugün süner aynı şey gibi, muhlama gibi, kuymak gibi.
Selin arkadaşımız demiş keşke bu tarifleri diyor. Kendi dükkanım olsa da diyor oralarda paylaşsam diyor. Ben de o kadar çok isterim ki arkadaşlar kendi, kendi adıma bir pastanem olsun. Böyle kurabiye yapayım, ondan sonra pastalar yapayım, satayım. Hem evime gelir olsun hem kendime değişik bir şey olsun diye. Ama elimizde olmayan imkanlar. Hı. Tamam. Dün ocağımızın demirlerini makineye attıydım yıkansın diye. Bazen oluyor kızartmayı neyi çok yaptığımdan arkadaşlar. Ocağımızın demirlerine hep yağ oluyor. Böyle makineye atıyor. Sıcak ayarında güzelce yıkanıyor. Şuraya koyuver. Şu poğaçadan ne tabak vereyim de Yasin koy iki üç iki üç. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yaptınız? İyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Şöyle salatalık buldum. Bizim salata... Yasin halıyı şey ettim. Halıyı düzelt. Dur. Düzelt. Şeyi de koy oğlum. Şu masanın üstünde koysana. Niye yerde koyuyorsun? Bak. Bizim salatalığımız da ilk zamanlar olmadı olmadı arkadaşlar. Sonradan sonraya azıcık havalar serinleyince olmaya başladı.
Yürü.
Abisi düzelt şunu. Şu tabağa doğrayıvereyim. İnşallah bugün cumartesi pazarına gideceğiz. Bahçemizde fazla bir biberimiz yok arkadaşlar. Şöyle bir iki kilo biber alayım da diyeyim. Birazcık da domates alayım. Hem koy domatesi hem şeyi. Linda domates. Melemenlik yapacağım. Melemenliği yemi yapamadım daha. Normal sos da yapamadım. Bu sene sos yapsam mı ki Yasin yenmiyor iyi sos. Acı sos var ya.
Hangisi?
Geçen acı istedim de yaptıydık ya geçen sene. Öylece kaldı onlar. Keşke kabuğunu soymasaydım. Gir bak hele. Geçen açtım kapağını arkadaşlar yenmiyor. Öyle gelip gelip gidiyor niye. Yenmeyince de bozuluyor. Makarnaya neyi koyuyorum onu da salçalı makarna yaparken.
Domateslerimizi de kurt yiyor. Bu sene bahçemiz bir biroş oldu. Süs biberlerim iyi oldu da salçalık biberini patlıcanım da daha yeni yeni uzuyor. Normal biberlerim olmadı zaten. Öyle yani. Şöyle baka baka yapayım da kurt arkadaş karnımıza gitmesin.
Hı?
Hı?
Yok mu?
E azıcık bir şey de koy. Ya da yeni tabağa yapalım Yasin, ağzı yüzü batmış ya onun. O öyle dursun, onun içinden çatalından alayım bir. Şuradan bir yeni tabak vereyim dur. Çıkarsan tahinle pekmezi çıkar da getir.
Tamam.
Neye? Al. Şöyle kenarlarını ayırıyorum arkadaşlar tavadan. Ondan sonra bir salladım mı oluyor. Bakalım nasıl olacak. Bunun içine yumurta neyi kattım ya nasıl olacak bilmiyorum. Yeter Yasin yeter. Hı, bakın. Şöyle oldu mu tamamdır. Sallandı mı? Şöyle bir çevirelim arkadaşlar. Bakın. Çok da güzel oldu. Kalıp gibi çıktı.
Emin kalbime
Alt tarafına da bir yağ gezdiriyor. Solak elimle yaptım ya. Bak yumurta koyduğumuzdan Yasin sıçradı her tarafa. Her zaman sıçramıyordu.
Böyle daha iyi.
Böyle daha mı iyi oldu?
Hı.
Şu çaydanlığımızdan da acayip şekilde korkuyorum arkadaşlar. Kulpu sallanıyor. Ne kadar vidayın, şey, vidasını sıksam da geri aynı oluyor. Elimden pırpacak, çocukların üstüne ne dökülüp de yanacaklar diye ödüm kopuyor. Bir çaydanlık alayım diye şey ettim geçen. Bir de özürlü çıktı. Defolu çıktı yani. Öylece bıraktıydım o çaydanlığı. Bayağı bunu beş altı senedir kullanıyorum herhalde bu çaydanlığımı da.
İyi tut, üstünü ayrı üstünü. Dur ben kapatayım. Ayrı da şey kulpuna koparamam değil. Patatesimiz de pişti arkadaşlar. Onu da keseyim şöyle. Hı. Ay bir gün düşüreceğim diye ödüm kopuyor şeyi. Kapak ağır. Patates ağır oluyor. Birden döndürüverdim mi? Heh. Elim yandı. Bakalım Yasin'in dediği gibi sünecek mi şeyi? Dur şunu çıkarayım. İyi olmuş mu Yasin? Hı, bir numara diye işaret gösteriyor oradan konuşmayın. Hani şey var ya, Harilişko, Celilişko'nun patatesi gibi. <laughs> Biz de durmadan Harilişko gibi patates yiyoruz.
Anne.
Hadi gidelim. Oğlum yapma. Dün ekmeğimiz bittiydi arkadaşlar.
Anne keptek, anne keptek kalkan mı?
Yufka suladıydım.
Keptek kalkan.
Şöyle iki üç sırayımlık yufka kaldı. Sonra ekmek yapılacak sonra.
Anne, anne keptek
Anne.
Oğlum.
kalkan da.
Şöyle kesen mi?
Benim
Bıçak getirmedik oğlum. Öyle ayrı. Ben şunu göstereyim diye kestim.
Abi git.
Kestim.
Anne, anne sana üstüne sık benimkini.
Ah. Tamam kızım dur. Soner de yeni geldi arkadaşlar işte uzanıyordu. Yorulmuş bir de gece uykusuz kaldı ya.
Dur bir yeme. Oğlum şey göstersin de tamam.
Selamünaleyküm, merhaba herkese.
Bu. Anne yesin mi?
Öldüm öldüm, uykusuz.
Yiyeyim mi?
Yesin mi Dilan?
Yüzünden belli zaten.
Anne yesin mi Dilan?
Yesin oğlum yesin.
Ye.
Gelsene Yasin. Videoyu kapatalım da Yasin öyle geleceğimiş, teşrif edeceğimiş.
Abi bir şey getir. Bak. Bak ama
Makasımı. Bak Yasin az önceki kestiğim bıçağı bir getir oğlum. Ben göstermek için kesiyorum hemen.
öyle.
İyi, bu sefer de öyle ye o zaman.
Kessin. Kessin tamam, daha iyi işte. Herkes önüne yer.
Her zaman böyle.
Tamam.
üç iki bir miydi kod?
Üç, iki, bir.
Niye dört beş altı yapmıyor?
O zaman malzeme daha çok gider.
üç dört beş altı.
İki katını yaptım mı o zaman da dört, dört, beş, altı oluyor.
Hmm.
Gel oğlum otur sen de Yasin gel.
Bunun adı ne?
Üç, iki, bir koyacağım.
<laughs> Niye onun adını öyle koymuşlar? Şu benim mi?
Herkes istediğini yesin.
Bak.
Zaten baban
Hmm.
Ha, anne,
üç iki bir.
Evet.
anne, anne, dünyaya dünya yapıyorsun sen.
Şurası benim oldu.
Nasıl?
Bak tabanı oğlum. İçindekiler peynir. üç iki bir üzüm.
Anne işte böyle dünyaya dünya oluyor.
bir.
Şurası benim.
Hayır kızım.
İkimiz yiyelim.
Ben yemem onu.
Nasıl da benim.
Baban yemeği bu.
Anne.
Ben gel buraya.
Böyle sevimli, mutlu bir aileyi daha ne zaman keşfetmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar vallahi.
Anne. Anne.
Dün bir şeyimiz takipçim diyordu.
Köpek.
Hı.
Herhalde bazı diyor videolar diyor, bazı kişiler diyor daha çabuk tutuluyor diyor. Tutulmayan videolar diyor, keşfete düşmüyor diyor. Bizde mi öyle oluyor acaba?
Olabilir.
Böyle içten samimi bir aileyi ne zaman keşfedeceğimiz merak ediyorum. Dilan uçacak şimdi.
Yani keşfedenler keşfetti.
Ama insan böyle emeklerinin karşılığını alamayınca üzülüyor bir yandan da.
Üzülme. Kader, kısmet, nasip derler bu işe.
Benimkiler alma.
Aynen öyle de nasip, her şey nasip de.
Bakayım.
Yani sevenlerimiz çoğalır, ekselir ama genellikle çoğalıyor.
Geldi.
Değil mi?
Aynen. Her gün üç dört üç dört çoğalıyor.
Genelde çoğal.
Bazen şey, short videosu çektim mi iyi, iyi izleniyor.
Hı hı.
Acayip çok takipçim geliyor. Yeni gelen takipçilerime de hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Hepsini ye.
Hı hı.
Düzgün ye.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar.
Onlara,
Yasin bence böyle iyi olmayacak oğlum.
onlara layık olmaya çalışıyoruz.
Ben öbürünü daha çok seviyorum. Şu bardağı mı alayım sen?
Nasıl mı?
Gel.
Bana büyük getirseydin keşke. Ha şu mu?
Zaten ötekiler su bardağı gibi ya.
Böyle büyük.
Gel oğlum.
<laughs> Şeker.
Diğer türlü içine bir şey katmadan daha iyi oluyor bence.
Ne kattınız lan?
Gelsene.
Ne kattınız?
İçine peynir kattım ya.
Doğru, doğru.
Neyin?
Bunun içine sünsün diye peynir kattım.
Ne sen, senin sevdiğin peynir var ya kızım, hani aldık ya.
Bana mı?
Ben keseyim sana bak.
Şundan. Ben şu.
Oo vallahi güzel duruyor.
Şundan.
Bugünlük videomuz böyle olsun değerli takipçilerim.
Dilan.
Yarınki videomuzda görüşelim.
Şundan.
Biz güzel güzel kahvaltımızı yapalım da.
Aç. Aç babacığım.
Yarınki videomuzda buluşalım inşallah. Bugün videomuz birazcık şey oldu herhalde.
<laughs>
Az mı oldu?
Öpüyorum.
Ne kadar olduysa. Herkese hayırlı günler. Siz el, el sallamıyor musunuz?
Allah'a emanet olun.
Bir an el sallayalım kızım.